Ebu Hureyre ile ilgili bir hadiseyi sizinle efendim kısaca olsa e, paylaşmak istiyorum. Veya onu başka bir programa saklayalım. Hazreti Resulullah'ın eşi Hazreti Ayşe ile olan bir yarışından bahsetmek istiyorum. Hazreti Peygamber şakacıydı, mütezemmit, katı, sert değildi. Hanımlarıyla da sohbet ederdi ve şakalaşırdı. Bir gün bir seferde Ayşe annemizi yanına alıyor, Hazreti Ayşe'yi ve Hazreti Ayşe ile konuşurlarken Hazreti Ayşe Peygamberle yarışmak istiyor. Bildiğimiz mesafe yarışması. Bir yer, bir ağaç belirliyorlar. Kimsenin olmadığı bir yerde. O ağaca önce kim varacak? Resulullah kabul ediyor. Tamamdır, kaça, koşalım diyor. Yer belirliyorlar ve beraber koşmaya başlıyorlar. Tabii Hazreti Ayşe Peygamber'e göre, Hazreti Ayşe Peygamberimizle evlendiğinde yaşı on yedi on sekiz civarında Ayşe'nin yaşı. E tabii Hazreti Ayşe daha genç, daha cevval, kilolu değil. Genç bir kız. Peygamberimizi geçiyor. Kazanıyor yani. Hazreti Peygamber bunu unutmuyor tabii. Bazen Ayşe annemizle ve diğer eşleriyle şakalaşırdı. Bir gün yine bir seferde kimsenin olmadığı bir yerde Hazreti Peygamber şöyle dedi Hazreti Ayşe'ye: Ayşe, hatırlıyor musun? Seninle bir koşmuştuk, maraton dediğimiz şey işte yani. Yarış yapmıştık. Sen beni geçmiştin. Bir daha yarışalım mı, ne dersin? Hazreti Ayşe, Hazreti Peygamber'in bu teklifine yine Peygamber'i geçerim düşüncesi ile olsa gerek. Dedi ki, yarışalım bir daha. Bakalım kim kazanacak? Yine ben kazanacağım. Tabii diyor Hazreti Ayşe kendinden emin ama Hazreti Ayşe biraz kilo almış. Genç kızlık dönemi gibi değil. Kilo almış biraz. Kilo aldığı için de e, tabii eskisi gibi hızlı koşamayacak. Hazreti Peygamber bunun farkında. Hadi dedi Ayşe, şu taş var ya, oraya kadar koşalım beraber. Beraber yola çıktılar, koştular. Ayşe biraz kilolandığı için Hazreti Peygamber onu geçti.
Ve son noktaya Hazreti Ayşe'den önce vardı. Hazreti Ayşe bayağı üzüldü. Niçin mağlup olduğuna dair. Hazreti Peygamber o nüktedan haliyle, şakacı haliyle dedi ki, Ayşe, eşitlendik. Birinde sen geçtin beni, birinde ben geçtim seni. Evet, Cenab-ı Allah bütün karı kocalara da Hazreti Ayşe ile Resulullah arasındaki muhabbete benzer bir muhabbet nasip etsin inşallah.